Burada sizlerle şimdi 6 tane soru çözeceğiz ve ikinci denememizi öğretmenlerim bitireceğiz. Peki ilk sorumuz gelsin. İlk sorumuz ne ile ilgili geliyor öğretmenlerim? Maarif model ile ilgili geliyor arkadaşlar. Peki maarif model sorumuza baktığımızda diyor ki 19. sorumuz Türkiye Yüzyılı Maarif Modelinde eğilimler, benlik eğilimleri, sosyal eğilimler, entelektüel eğilimler olmak üzere 3'e ayrılmaktadır. Buna göre uzmanlaşma, oyunseverlik, azim ve kararlılık, bağımsızlık, gerçeği arama özelliklerinden hangileri Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli öğretim programındaki entelektüel eğilimler arasındadır? Biliyorsunuz ki öğretmenlerim ÖSYM geçen yıl MEB AGS sınavında da eğilimlerle ilgili soru sordu. Hatta sorulan bütün maarif model sorularına baktığımızda öğretmenlerim hepsinin genel bir ezber düzeyinde olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Peki bizler bu ezber düzeyinde olan soruları nasıl çözeceğiz? Öncelikle bilmemiz gereken eğilim ne demektir? Canım öğretmenlerim, eğilim demek hatırlarsanız bireyin bir şeye karşı isteği, inancı olmasıyla ilgiliydi diyoruz. Peki bizler eğilimleri ortaya koyarken kaça ayırarak ortaya koymuştuk? 3'e. Birincisi benlik. Benlik unutma. Bireyin içsel özelliklerini beceri olarak ortaya koyabiliyorsa biz buna benlik eğilimleri diyoruz. Peki benlik eğilimleri kendi içinde 6'ya ayrılır. Merak, bağımsızlık, azim ve kararlılık, kendine inanma, kendine güvenme ve seçicilik. Peki maarif model ilk açıklandığında biliyorsunuz ki benlik eğilimleri 5 taneydi. Daha sonra bir güncelleme yapıldı. Bu güncelleme ile birlikte kaça çıktı? 6'ya çıktı. Hangisi eklendi öğretmenlerim? Seçicilik, benlik eğilimi eklendi. Peki sosyal eğilimler 5 taneydi. Onlar empati, sorumluluk, girişkenlik, güvenme, oyunseverlik olmak üzere 5'e ayrılıyordu öğretmenlerim. Peki entelektüel eğilimlerimiz ise muhakeme, odaklanma gibi başlıklar altında toplanıyordu. Peki benim burada size nacizane tavsiyem ne olur? Öğretmenlerim, sizler eğer benlik eğilimi ile sosyal eğilimleri biliyorsanız geri kalan zaten entelektüel eğilimdir diyebilirsiniz. Çünkü ben şuna inanıyorum. Benlik eğilimleriyle sosyal eğilimlerini öğrenmek o kadar da zor bir şey olmasa gerek diye düşünüyorum öğretmenlerim. Haydi bakalım o zaman şimdi ne yapalım öğretmenlerim? Sorularımızda baktığımızda uzmanlaşma. Peki benlik eğilimlerinden biri miydi? Hayır. Peki sosyal eğilimlerden biri miydi? Hayır. O zaman bu nedir? Bir entelektüel eğilimdir.
O zaman seçeneklerde kesinlikle bir olacak. Oyun severlik dediğimiz ise öğretmenlerim neydi? Bir sosyal eğilimdi. Peki arkadaşlarıyla birlikte keyifli ve eğlenceli bir vakit geçirmek oyun severlikle ilgilidir. Bu da bir sosyal eğilimdir. O zaman seçeneklerdeki 2'yi eleyelim. Azim ve kararlılık. Azim ve kararlılık benlik eğilimiyle ilgiliydi. Peki azim ve kararlılık gösteren bir birey öğretmenlerim ne yapacak? Gayret gösterecek, kararlı olacak. Her türlü zorluğa karşı öğretmenlerim kendini ortaya koyabilecek, gücünü ortaya koyabilecek. Bu da benlik eğilimiyle ilgili olduğu için eledik. Peki bağımsızlık dediğimiz ise öğretmenlerim yine benlik eğilimiyle ilgiliydi. Özgür ve hür olmakla ilgili. Peki gerçeği aramak ise o da entelektüel bir eğilimdir. Peki bize burada entelektüel eğilimi sorduğu için cevabımız 1 ve 5 yani Bursa seçeneği olacaktır. Bakın Maarif modelden bu sene 4 tane soru geldi. 4 sorunun 4'ü de öğretmenlerin bilme basamağı tarzında soruydu. Biz 2026 AGS'de yine Maarif modelden 4 soru gelirse şayet bunların yine en az 2 tanesinin bilme basamağından ama artık öğretmenlerin biraz da yoruma dayalı soruların geleceğini düşünüyoruz. O yüzden lütfen buraya dikkat ediyorsun canım öğretmenim. Yani artık bu kadar da bilgi düzeyi değil de birazcık da olsa yorum düzeyi soruların gelebileceğini unutma. Peki ilk sorumuzun cevabı neymiş? Bursa seçeneği dedik. Peki gelelim öğretmenlerim 20. sorumuza. Diyor ki burada Murat öğretmenin bu tutumu aşağıdaki kavramlardan hangisiyle en iyi açıklanır diye sorar bize. Peki okul psikolojik danışmanı Murat bir öğretmenin öğrencilerden hediye kabul etmesiyle ilgili bir durumu karşılaşmıştır. Murat konuyu doğrudan kişisel kanaatlerine değerlendirmek yerine önce meslek etiklerini incelemiş, olası çıkar çatışmalarını belirlemiş ve karar vermeden önce etik kurul görüşüne başvurmayı düşünmüştür. Peki Murat öğretmenin buradaki durumunu en iyi neyle açıklarız? Peki Murat öğretmen bir karar veriyor mu? Hayır. Murat öğretmen karşısına gelen bir olay karşısında öğretmenlerim karar vermek yerine ikilemin içinde ne yapıyor? Ne yapacağı noktasında bir karar vermeye çalışıyor. O zaman unutma, bir soruya baktığınızda bireye gelen bir etik durumda herhangi bir şeye karar verme varsa canım öğretmenim orada etik farkındalık vardır. Etik farkındalık ikilem arasında kalma durumudur diyoruz. Peki etik ihlali ne demek? Etik ihlali mesleki davranışları düzenleyen standartlarda kuralların çiğnenmesi. Mesela öğretmenlik mesleğinde özel ders verilmeyecek deniyor. Doğru mu öğretmenim?
Eğer sen gidip özel ders verirsen etik bir ihlali yaptığın anlamına gelir. Standart kuralların çiğnenmesi demektir öğretmenim. Peki C seçeneğimiz ne diyor? Etik sapma diyor. Etik sapma bireyin etik değerlere uygun olmayanı tercih etmesidir. Yani öğretmenlerim bizler ayrımcılığın yapılmaması gerektiğini söylüyoruz ama sen gidip ayrımcılığı seçersen o zaman burada bir etik sapma olur. Unutma, uygun olmayan seçeneği tercih ederseniz burada bir etik sapma vardır ama kuralların çiğnenmesi varsa orada etik ihlali olacaktır. Etik deneyim dediğimiz etik ahlaki durumları yaşamak, yaparak ve yaşayarak öğretmenlerin öğrenmekle ilgili olduğunu söyleyebiliriz. Peki etik kod dediğimiz ise arkadaşlar yasal hale gelmiş etik değerlerdir diyoruz. Bunlar devlet tarafından tanınan etik kodlardır. Unutma, etik kodda bir yasal bir kabul söz konusu olacaktır. Ama bize bu soruda dikkat ederseniz ikilem arasında kaldığında bireyin karar vermeye yönelik yaptığı her şey farkındalığa yönelik olur. Bu yüzden cevabımız Adana seçeneğidir diyoruz. Haydi bakalım Özgürcüğüm, 21. sorumuz gelsin. Öğretmenin kullandığı değer öğretimi yaklaşımı aşağıdakilerden hangisidir? Bir öğretmen öğrencilerine aşağıdaki hikayeyi anlatır. Hastanede acil servise aynı anda iki hasta gelmiştir. Biri yaşlı bir adam, diğeri küçük bir çocuk. Ancak doktor tek bir kişiyi kurtarabilecek durumdadır. Siz olsaydınız hangi kişiyi kurtarırdınız ve neden? Sorusunu sorduğunda bireyin buradaki ahlak ve değer öğretim yaklaşımı elbette ahlaki muhakemedir canım öğretmenim. Hocam ahlaki muhakeme neydi? Ahlaki muhakeme biz öğrencilere bir değer verip onu ikilemde bırakıyoruz. Buradaki olduğu gibi canım öğretmenlerim. Peki ahlaki muhakeme nereden çıkıyordu? Hatırla, Kohlberg'in ahlak gelişiminden hareketle ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Peki burada birey ne diyor? Ben burada yaşlı bir insana mı yardımcı olmalıyım, genç bir insana mı yardımcı olmalıyım arasında kalma durumu. Bak, ikilemde bırakıyorsanız orada bir ahlaki muhakeme vardır öğretmenim. Peki hocam bunu başka nasıl da sorabilirdi? Aslında ÖSYM bununla ilgili bolca soru sordu. Özellikle sınıf öğretmenliği ÖABT'de, sosyal ÖABT'de bunlarla ilgili soru geldi. Bizler etik soruları içerisinde de AGS içerisinde bu tür soruları bekliyoruz. Bilginiz olsun öğretmenlerim. O yüzden yayınlarımızda da bolca yer verdik açıkçası.
Peki o zaman ne deseydi? Örneğin bir çocuk arkadaşlarımın babasını eğer şikayet edersem onlar ceza alır, şikayet etmezsem ağaçlar boştan yere kesilecektir. Arasında kaldığı bir sınıf öğretmenliği ÖABT sorusu vardı. O zaman unutma, bir yerde öğrenciyi ikilemde bırakmaya yönelik yaptığınız her şey ahlaki muhakemeye gidecektir. Peki değer analizi ne demektir? Öğretmenim değer analizi dediğimiz ise mutlaka ama mutlaka öğrencinin sorgulamasını, öğrencinin araştırmasını, öğrencinin bir bilim insanı gibi değer öğretimine vurgu yapacak. Unutma, öğrenci ne yapacak? Şüpheci olacak ve sorgulayacak. Eğer o sorgulamanın ve bilimsel düşünmenin sonucunda bir değer öğretimini benimsiyor ise orada öğretmenlerim değer analizi vardır. Peki Ceyhan seçeneği ne diyor? Telkin yoluyla diyor. Belki telkinin diğer ismi neydi? Doğrudan doğruya değer öğretimi olarak da karşımıza gelecektir. O zaman bak bizim yetiştirildiğimiz tarzdır. Hani bize geldiler sınıfa dedi öğretmen. Ben sınıfa girdiğimde hepiniz ayağa kalkacaksınız. Parmak kaldırmadan konuşmayacaksınız. Yani bir yerde değerlerin öğretimini konuşarak yapıyor ise ya da herhangi bir video göstererek yapıyor ise öğretmenlerim orada telkin yoluyla değer öğretimi olacaktır. Peki Denizli seçeneği adil topluluk okulları. Bak unutma, 2025 EKYS'de de bunu sordular. Adil topluluk okulları demek ise paydaşlarla birlikte değer öğretimi ne yapmaktır? Tartışmaktır ve öğretmenlerin bir karara varmakla ilgilidir. Ama burada unutmayın, mutlaka ama mutlaka birlikte tartışarak paydaşların görüşlerini alarak öğretmenlerin bir değer öğretimi yaklaşım ortaya koymadır. Değeri belirginleşme dediğimizde ise bireye farklı değer seçenekleri sunuyoruz. Birey bu seçeneklerden birini seçiyor ve neden o değeri seçtiğini açıklıyor. O yüzden değeri belirginleştirmenin diğer ismine değeri açıklama, değer seçme denmesinin sebebi bu. Yani ben diyorum ki hadi evlat diyorum, sevgi mi senin için daha önemlidir, özgürlük mü? Hadi bunlardan birini seçin ve bize neden seçtiğinizi açıklayın. İşte bunun adı değeri belirginleştirme olacaktır deriz öğretmenlerim. Hadi bakalım. O yüzden unutma, bir yerde ikilemde bırakmaya yönelik yaptığınız her şey bizi bu soruda olduğu gibi ahlaki muhakemeye götürecektir. Öğretmenlerim, Ziya Hoca'yla öyle bir soru yazmışız ki iki tane üst üste. Bazılarınız şunu diyebilirsiniz. Hocam gavura sorar gibi sormuşsunuz. Uzun bir paragraf <laughs> olduğu için canım öğretmenlerim maalesef tek bir kalıba sığdıramadım. <laughs> O yüzden ikiye böldüm. Bilginiz olsun. Bakın sorunun geri kalanı burada. O zaman önce ne yapalım? Şurayı bir okuyalım. Bize diyor ki bir sosyal bilgiler öğretmeni öğrencilerine aynı haberin 3 farklı platformda nasıl yer aldığını göstermiştir. Bak burada ne var canım öğretmenim? Altını çiz. Bir haber var. 3 farklı platformda. Ben az çok bu konuyla ilgili bilgi olan öğretmenim ne dedi? Ha, Özgürcüm yakaladım dedi. Ben şimdi buraya geri döneceğim, korkma. Bu etkinlik öğrencilerin hangi okur yazarlık becerisini geliştirmeye yönelik? Özgürcüm bu soruyu sanki ben tanıdım. Nereden tanıdım? 2000 acaba 25 AGS'de de ortaya çıkan soru buna benzer bir soru muydu acaba hocam? Aa, gelin bakalım öğretmenlerim. O zaman bir bakalım. Diyor ki öğretmen öğrencilerinden bu üç haberi karşılaştırılarak kullanılan dilin, seçilen görsellerin ve haberin çerçevelenme biçimini, toplumsal algıyı nasıl etkilediğini tartışmalarını istemiştir diyor. Bir yerde haber varsa nereye gitmemiz gerekir? Bence sen gittin. Ama ben ne yapacağım öğretmenim? Gelin paragrafa bir daha dönelim. Birinci haber diyor ki, ülke ekonomisinin hızla büyüdüğü şeklinde olumlu bir dille sunulmuş görsellerde büyük fabrikalar ve mutlu işçiler yer almıştır. İkinci haberde diyor ki gelir dağılımındaki adaletsizliklerin arttığı vurgusuyla verilmiş görsellerde yoksul aileler ve işsiz gençler öne çıkarılmıştır. Üçüncü kaynak haberde diyor ki öğretmenlerim basın açıklamasına dayalı istatistiki veriler ve tarafsız bir üslupla aktarmıştır. Üç farklı haber mi var? Peki bu üç farklı haberi öğrencilerin sorgulamasını istiyorsak bir bilgiyi hemen kabul etmeyip öğretmenlerim onların özellikle bu bilgiler üzerine derinlemesine düşünmesini istiyorsak bizim aklımıza kesinlikle ama kesinlikle ne gelmeli? Medya okur yazarlığı gelmeli. Peki neden hocam? Arkadaşlar biz elde ettiğimiz çeşitli haber bilgilerini bunu kabul etmeyip bu haber bilgilerinin doğruluğunu, yanlışlığını sorguluyor isek bu bizi kesinlikle medya okur yazarlığına götürecektir. O zaman unutma, Böyle sorulmuştu 2025 AGS'de, yine gelsin, yine aynı şekliyle gelecek. Haberlerin doğruluğunu sorgulamak, araştırmak, şüphe etmekle ilgilidir öğretmeniyim. Peki diğer seçeneklere baktığımızda neler söyleyebiliriz? Arkadaşlar diğer seçeneklerimizden bilgi okur yazarlığı. Bir kişinin çeşitli araştırmalar yapması ve yeni şeyler öğrenmesi bilgi okur yazarlığı ile ilgilidir. Peki bilgilerin sayısal ifadelerle gösterilmesi ise öğretmenlerin veri okur yazarlığı ile ilgilidir. Yani istatistiğe dönüştürüyor iseniz orada veri okur yazarlığı olur öğretmenim. Görsel okur yazarlık demekse 3 boyutlu hale getirmedir. Bir grafikle, bir tablo ile gösterirseniz de görsel okur yazarlık olur. Dijital okur yazarlık ise teknolojiyi kullanmakla ilgilidir öğretmenim. O zaman bir haberin doğruluğunu ya da yanlışlığını öğrencilere sorgulattığı için o zaman bizi medya okur yazarlığına götürecektir. Haydi bakalım şimdi öğretmenlerim 23. sorumuz gelsin. Bu sorumuz da uzun bir soru. Hemen şöyle sorunun köküne bakalım. Bu durumda öğrencinin ihmal ettiği temel tasarım ilkesi aşağıdakilerden hangisidir diyor öğretmenim. Haydi bakalım o zaman gelin şimdi biz bu sorumuzun öncülüne bakalım. Bir öğretmen öğrencilerine enerji kaynakları konusunda sunum hazırlama görevi vermiş. Öğrenci diyor ki ilk slaytlarda koyu mavi renkli plan ve beyaz yazı tipi kullanmış. Sonraki slaytlarda açık sarı arka plan ve farklı bir yazı tipi tercih etmiş. Bir dakika. Ne örüyorsun ay? Birinci slaytla sonraki slayt arasında bir farklılık var değil mi öğretmenim? Peki bu öğrencinin dikkatini ne yapar? Dağıtır. Devam edelim. Bazı başlıkları büyük harflerle, bazılarını küçük harflerle yazmış. Abo. Grafiklerde ise birbirine uyumsuz renkler kullanmış. Peki bu durum öğretmenlerim gel bakalım. Sınıfta öğrencilerin bunları yapması, kafasını karıştırması neyin olmadığını, neyin ihmal edildiğini gösterecektir. Tabii ki de unutma, tutarlılığın ihmal edildiğini gösterecektir. Unutmayın canım öğretmenim, yanlış da olsa mümkünse hep aynı zemin, hep aynı yazı stiliyle gitmek zorundasınız. Çünkü bizim amacımız nedir? Kullandığımız görsellerin birbiriyle uyumlu olmasını ve öğrencinin bundan en iyi şekilde öğretmenlerin yararlanmasını sağlamaktır. Ama siz verdiğiniz görsel öğeler arasında bir ilişkiyi bozuyorsanız Orada bütünlük bozuluyorsa ne yoktur demektir? Tutarlılık yoktur demektir. Peki Özgürcüğüm, formal denge nedir? Öğretmenlerim, formal denge dediğimiz şu. Bir iki farklı görselin tam ortadan ikiye ayırdığımızda dikeyde ve yatayda aynı yeri kaplarsa biz buna denge deriz. Peki katladığımızda birbirinin simetrik görüntüsü varsa o zaman formal denge deriz. Formal dengede dikeyde ve yatayda aynı yeri kaplaması, simetrik yansıması demektir, unutma. Peki vurgu dediğimiz nedir? Bir görselin ayırt edilebilirliğini yükseltmekle ilgilidir. O zaman bizler metinlerde ne yapıyoruz? Altını çiziyoruz, koyu renkle yazıyoruz. Dikkat çekmek için vurgu yapılır deriz öğretmenim. Ritim dediğimiz ise görsellerin öğretmenlerim arasında bir sürekliliğin, bir akışkanlığın olması, gözün rahatlıkla diğer öğelere kayabilmesi ile ilgilidir öğretmenim. Peki yakınlık dediğimiz ise ilgili görsellerin birbirlerine yakın verilmesiyle ilgilidir. Birbirlerine yakın verecek ki o görseller arasındaki ilişkinin kurulmasını isteriz öğretmenlerim. Haydi bakalım. Şimdi ne yaptık sizinle? Son sorumuza geldik. Ne der bakıyorum? Bu uygulama aşağıdaki yazılım türlerinden hangisine en uygun örnektir? Canım öğretmenlerim, dikkat ettiyseniz 22. sorumuz, 23. sorumuz ve 24. sorumuz üçü de teknolojiyle ilgiliydi. Peki yazılım türleri dediğimiz başlık nerede karşımıza gelir? Bilgisayar destekli öğretimde. Peki bilgisayar destekli öğretim modeli hangi konu başlığımızda geçiyor? Eğitim ve öğretim teknolojide. Peki hocam bunun dışında nelere dikkat edeceğiz? Uzaktan eğitime dikkat et. Ters yüz öğrenmeye dikkat et. İnternet tabanlı öğrenmeye dikkat et. Öğretmenlerim harmanlanmış hibrit öğrenmeye dikkat et. Çünkü bunlar teknolojide çok kullanılan modeller arasındadır diyoruz. Peki şimdi sorumuza bir bakalım. Bir lise kimya öğretmeni öğrencilerin laboratuvarda deney yaparken yaşayabilecekleri güvenlik risklerini azaltmak için. Yakaladın mı soruyu? Güvenlik risklerini azaltmak için özel bir bilgisayar yazılımı kullanır. Öğrenciler yazılımında asit ve bazları sanal tüplerle karıştırır. Sanalı yakaladın mı öğretmenim? Peki sıcaklık değişimlerini gözlemler ve farklı kimyasal tepkimeleri adım adım izlerler. Deney sırasında patlama ya da zararlı gaz oluşumu gibi sonuçları da sanal ortamda güvenli şekilde gösterirler.
Peki tehlikeli bir durum olduğunda canım öğretmenim biz ne yapıyorduk? Yapay sanal ortamlarda öğrencinin sürekli tekrar ederek öğrenmesini sağladığımız şeyin adı tabii ki de benzetim yazılımıdır. Peki benzetim yazılımının öğretmenlerim diğer adına biz aynı zamanda ne diyoruz? Simülasyon da diyoruz. Buna lütfen dikkat ediyorsun. Peki hocam simülasyon başka ne amaçla kullanılır? Simülasyonun kullanım amaçları 1. Sınıfa getirilemeyecek kadar bir şey büyük olduğu için. 2. Maliyeti çok yüksek olduğu için. 3. Öğretmenlerim tehlikeli bir durum olduğu için simülasyonlarla öğrencinin ilk elden somut yaşantıyla yaparak ve yaşayarak öğrenmesini sağlarız. Peki hocam diğerleri nedir? Öğretici dediğimize özel ders de denir. Nasıl yapılır hocam? Eğer bir öğrenci bir konuyu dinledi, anlayamadıysa ya da o konuyu hiç öğrenmediyse öğretmen der ki al evlat bu yazılımı al, tıpkı bir öğretmeni dinler gibi dinle dediği yazılımın adı öğreticidir, özel derstir. Yani konuyu öğretmenden dinler gibi bilgisayarı dinleyerek öğrenecektir diyoruz. Peki Bursa seçeneği alıştırma ve tekrar yazılımı nedir? Alıştırma ve tekrarda öğrencinin soru çözerek, tekrar yaparak pekiştirmesiyle ilgilidir. Yani öğrenci ne yapar bu yazılımda? Sürekli soru çözer. Soruyu çözdüğünde öğretmenlerim doğru yaptıysa yazılım ona hemen anında dönüt vererek ne yapar? Bir sonraki aşamaya geçmesini sağlar. Ama yanlış yaptıysa onu geriye döndürür. Demek ki bilgisayar destekli öğretimdeki alıştırma tekrarda soru çözme olayı var. Bunu lütfen unutma. Peki problem çözme dediğimiz ise bir problem durumunu bilimsel süreç becerilerini kullanarak öğrencinin çözmesine vurgu yapıyorsa o da bu problem çözme yazılımıyla ilgilidir diyoruz. Eğitsel oyun. Burada da mantık şu: derslerin eğlenceli ve zevkli geçmesini isteyen bir öğretmen hangi yazılımı kullanır diyorsa orada da eğitsel oyun yazılımı deriz öğretmenlerim. Demek ki hepsinin bir amacı var. Peki bilgisayar destekli öğretim modelinde amaç öğretmenin yerine geçmek midir? Hayır arkadaşlar. Amaç öğretmenin yerine geçmek değildir. Hiçbir model kuram öğretmenin yerine geçmeyi böyle bir amaçla yapılamaz. Peki burada amaç nedir? Bilgisayar destekli öğretimde ana amaç bireyin bireysel çalışma ve bireysel öğrenme ihtiyacını karşılamakla ilgilidir diyoruz öğretmenlerim. Ve ne yapıyoruz? Denememizi bitiriyoruz arkadaşlar. Peki şimdi